Anneciğim, Aras Kargo'da mı çalışmaya karar verdin? Sen küçük tatlı sevimli bir kargocu mu olacaksın? Rüzgardan sonra kargocu 2. Siz şimdi kargocusunuz. Yanlış anlamadım ben. Bunlar ne peki? Bunlar kargolarınızı taşıyacak. Makine gibi bir şey mi bu acaba? Ne bu? Çek bakalım şöyle. Ha, bu el arabası gibi bir şey. Kargolar da burada. Sahiplerine götüreceksiniz bu kargoları. Ama bir şey söyleyeceğim. Çok dikkatli olun, tamam mı? Yanlış kişiye falan götürüp vermeyin. Evde yoksa sakın böyle şey yapmayın. Evde varsa da sakın kapıya basıp kaçmayın, tamam mı? Ya da hemen mesaj atıyorlar bazen bana, biliyor musunuz? Sizi evde bulamadık diye. Ama aslında ben evde oluyorum arkadaşlar. Bu arada sizin hiç başınıza böyle bir şey geldi mi? Kargonuzun böyle gelip de siz evde olduğunuz halde evde yoksunuz dedikleri oldu mu? Hemen yorumlara yazın. Bu arada like'ınızı da atın. Bekliyoruz, biz de sıradayız. Rüya, şimdi seninle beraber bir görevimiz var, tamam mı? Otomobil servisi, dur bakayım neredeymiş? Otomobil servisi burada. Otomobil servisini bulup burada bak yazıyor burada otomobil servisi diye. Otomobil servisini bulup oradan kargolar gelmiş, kargolarımızı almamız lazım, tamam mı? Sen bunu bana ver. Hadi bakalım hızlı bir şekilde, çünkü kargomuz kalkıyor. Bu taraftan anneciğim, bu taraftan. Hızlı. Koş bakalım Rüya. Rüya bu taraftan, bu taraftan koş anneciğim. Koş. Gidebiliriz bence. Yetişiriz. Gördün mü? Tamam, süper. Nerede ya otomobilci? Oto servisi değil mi? Bakıyorum, evet, otomobil servisine gidin alın demiş. Rüya burada bir yerde olmalı. Rüya burada bir yerde olmalı otomobil servisi. Nerede? Şurada mı? Hadi koş. Koş gidelim anneciğim, yürü. Al bakalım anneciğim, şimdi gidip kargolarını oradan alabilirsin. İşte burası oto servis. Geç bakalım hemen teslimini al. Sok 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 içeri. Merhabalar, kolay gelsin. Kargolarımız varmış bizim, onları almaya geldik. Hah, uf, kocaman da kolilermiş. E tabi otomobil servis. Rüya birazcık büyük kolilerin, dikkat et, tamam mı? Teşekkür ediyoruz, kolay gelsin. Rüya tam ters dön. Dön dön dön. Çabuk olmalıyız. Yetiştirmemiz gerekiyor Rüya. Düz devam et şimdi anneciğim, koş. Koş koş. Allah'tan bulduk yerim. Oh Rüya. Hızlı ol hızlı ol, kargo şirketinden yoksa kızacaklar bize, yetiştiremediniz diyecekler. Evet, 5 dakika orada olmazsa Rüya işten atılıyor arkadaşlar. Biliyorum çok küçükler yerlerden geçiyorsun ama hızlı olmalısın anneciğim, koş. Koş Rüya koş. Koş anneciğim hadi. Efe yetiştirdik yetiştirdik, kalmadı. Getir getir anneciğim buraya hemen. Tamamdır, kargolarımızı geri getirdik biz. Geç bakalım. Hemen ödemeni yapalım. Şunu götür ablaya. Kartımızı da verelim. Al kartını da ver. Burada çalıştık. Paramızı kazandık, geç kalmadık. Ve bugün gerçekten işten atılabilirdin Rüya. Çok az zamanı kalmıştı. Ve hallettik. Kartımızı da dıtlattığımıza göre hadi gidelim.